Selamlar herkese. Bu video çerez bir video olacak. Normalde ajur videolarım çok yakın zamanda gelecek. Takımı 3 parçayı bir arada çalıştığım için, başladığım ajurları da bitirmeden başka bir desene geçmediğim için bu süre o yüzden uzuyor. Bırakırsam da unuturum. Tekrar hafızamı yenilemem gerekir. O yüzden kontrollü gitmeye çalışıyorum. Bu arada da kısa bir video atayım dedim. İkili kordon yapımını. Şu örnek bezimizde ilk sıramızda biz ikili kordon çalıştık. Bunun dikilmemiş hali de vardı aslında. Size göstersem de iyi olurdu ama onu da bulamadım, firarda kendileri. Şöyle kalın orlon bir iple hafızamı yeniledim. Ben de 2 senedir örmedim. Hafızamı yeniledikçe bir şekilde hatırlayabiliyorsun. Şimdi tekrar sizle başlayayım. Belki işinize yarar. Bu şekilde orlon olarak çalıştığınızda trikolarda, örgülerde de süs olarak kullanabilirsiniz. Hayal gücünüze bağlı. Ama ben şu ana kadar dantel anglezlerde kullandım. Bu şekilde de gözüme hoş geldi. Şimdi 4 zincir çekiyoruz. Çok sıkı çekmemeye çalışalım. İlk önümüzdeki zincire bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne batıyoruz. Arkamıza doğru çeviriyoruz. Buradaki ilk boşluğa bir sık iğne. Sonraki şurada olan iki tane dişimiz normal Anglez'deki gibi oraya batıyoruz. Ortaya batıyorum. Şu iki tane dişi alıyorum. Ortaya batıyorum. Şu iki tane dişi alıyorum. Sürekli devam ediyoruz. İlk başlarda şu an gözünüze hoş gelmeyebilir. Yaptıkça eliniz de oturacak. Örnekte kendini gösterecek. Ben de uzun süredir yapmadım. Bir şeyleri yaptıkça elimiz daha düzgünleşir. Hızlı mı yapıyorum?
Gevşek yapacağım diyorum ama yine bir şekilde elimi sıkıyorum. Normal anglez ipleriyle daha hızlı ve daha düzgün çalışabilirsiniz. Biraz orlanı örmek bana zor geldi alışmadığım için. Ama alışılabilir diye düşünüyorum. Bir iki sıra daha yapalım. Bu videoyu sonlandıralım. Umarım işinize yarar. Bir de arkadaşlar, geçenlerde yorumlarda bir arkadaş model sormuştu. Modelleri Pinterest'ten bulduğumu söylemiştim. Arkadaş ulaşamamış, yorumlarda yazdım ama eğer siz de Pinterest'ten desenlere ulaşamazsanız Instagram'dan DM'den direkt bana ulaşırsanız elimdeki desenlerden size paylaşmaya çalışırım. Yapılmış modellerden istediğiniz desenler varsa onu da paylaşırım. Yok hariçten başka desene ihtiyacım var derseniz onları da paylaşmaya çalışırım. Şimdilik bu videom bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.